İzmir Tire'ye geldiğinizde, eğer Tire'ye yolunuz düşerse, sıcak yaz günlerinde çok güzel, leziz, sağlıklı, doğal dondurma almak isterseniz tavsiye edeceğim yer Aydo Dövme Dondurma. Nerede derseniz hemen benim okulum Sosyal Bilimler Lisesi, Tire Devlet Hastanesi ve Devlet Hastanesi yaklaşık 300 metre mesafede istediğiniz her çeşit dondurmayı burada rahatlıkla bulabilirsiniz. Benim öğrencilerimin dondurma yemek için en çok tercih ettikleri yerlerden bir tanesi. Fiyat olarak da çok uygun olduğunu size söyleyebilirim. O yüzden Tire'ye gelirseniz Coğrafya Hayatlar'ın dondurma için kesinlikle tavsiye edeceği yer burası olacak. Mekan bu şekilde. Kolay gelsin, iyi akşamlar. Dondurmamız neler var? Bakabilir miyiz? Hızlı bir şekilde. Her çeşidi bulabilirsiniz. Doğal bir şekilde yapılıyor. Doğal meyveler kullanılıyor. O yüzden burayı kesinlikle size tavsiye ettiğimi bir kez daha ifade edeyim. Saatleri ilerlediğinde yoğunluk tabii ki daha fazla oluyor. Ağustos 2025 tarihi itibariyle kilogram fiyatının da 400 TL olduğunu söylemek isterim sizlere. Bir top galiba, değil mi?
Evet.
Evet. Evet, bu şekilde 60 TL mi oldu?
Evet.
Evet, bu şekilde 60 TL, haberiniz olsun. Evet, sos ve fıstık da istiyorduk. Teşekkürler. Evet, bunu paket olarak evimize götüreceğiz. 5 tane daha alacağız. Kavun, vişne, antep fıstığı, orman meyvesi, muz, çarkıfelek, cici bebe, şirinler, oreo, bal badem, ceviz, incir, karamel, frambuaz, Dubai çikolatası, karadut, çilek, limon, bitter çikolata, kakao, sade. Dondurma çeşidi 44 adetmiş. Kakao, keçi sütü, frenk üzümü, krokan şeftali, kestane ki bazen ben de kestane yemeyi seviyorum dondurma olarak. Ejder meyvesi, brownie, Hindistan cevizi, yaban mersini, portakal, tahin. Alttan da bakabilirsiniz. Doğal meyvelerle yapıldığını bir kez daha hatırlatayım. Kivi, menekşe, gül, kahve, frutti, böğürtlen ve damla çikolata, helva ve en sonunda da damla sakızlı dondurmaları da var. Bu şekilde yapıyorlar ve genellikle biz kendi özel yapım külahlarında istiyoruz arkadaşlar. Bir topu da şu an ne kadar? 30 TL arkadaşlar bir topu. Onu da size gösteririm. Fiyat olarak da çok uygun olduğunu ifade edeyim sizlere. Genellikle Tireli kişilerin gölet bölgesine ziyarete gittiklerinde akşamları dondurma almadan geçmedikleri mekandasınız. Afiyet olsun. Harika bir alanda çok güzel bir dondurma yiyeceğinizi size garanti edebilirim. Coğrafya Hayattır. Haydi gel diyor İzmir Tire Aydo Dondurma'ya.